Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de davet kodu yazma yeri bulunmuyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Öncelikle bu aşamalara başlamadan önce uygulamayı güncellemekle işleminize başlayın. Kwai uygulamasını son sürüme güncelliyorsunuz. Son sürüme güncellediğinden eminsiniz. E, hesabınızdaki tüm özellikler aktif mi? Yani tüm doğrulamaları yaptınız mı? Gerekli doğrulamaları. Hesabınız yani e, tam kullanıma hazır mı? E, işte profil resminizi vesaire girin. Bunları yapın. E, uygulamada güncelse ve bunları da yaptıysanız davet kodu yazma yeri yoksa bu davet kodu kampanyası bitmiş olabilir. Ya da hesabınızda e, davet kodu yapılmaya engel bir durum olabilir. Bu konu hakkında Kwai'nin destek bölümü yer alıyor. Destek bölümünü yazabilirsiniz. Yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Ya da davet kampanyasının devam edip etmediğini diğer kullanıcına sorabilir. Diğer kullanıcılarda davet kodu bölümü bulunuyor mu? Bunu öğrenebilirsiniz. Bunlar dışında tabii yapabileceğiniz pek fazla bir işlemde bulunmuyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.